Ay vallahi ne düşüneceğimi şaşırdım Tufan ya.
Ya ne düşüneceğim var gülüm. Küçücük çocuğun ne işi var mafyayla mufyayla Allah aşkına?
Mafya mufya da olsa ya sonuçta kendi çocuğun yani.
Yani doğru tabii. Bırakma. Ne oldu, iyi misin sen?
Ay iyiyim kuzum iyiyim.
Bir şey istiyorsan gidip kapı getireyim ya.
Ay yok canım, bende aşerecek hal mi kaldı ya? Ay vallahi kafam allak bullak oldu Tufan. Yalnız ben Filiz'in bakışlarını hiç beğenmedim ha. Boş boş bakıyordu yine.
Ne yapsın gülüm, haklı kız yani. Elmaslar, mafyalar, silahlar. Gitti tabii kafa. Da toparlar, merak etme.
İnşallah.
Bu ne ya? Gülüm ne yaptın sen? Bebekler gelmeden oyuncak işine mi girdin?
Aa, oyuncak değil onlar ya. Bebeklerimiz.
Ne?
Evet. Belediyenin analık babalık kursuna yazıldım. Oradan istediler.
Ya gülüm Allah aşkına icat çıkarma ya. Analık babalık kurstan mı öğrenilirmiş ya? Oyuncakla oynayıp ne yapacaksın?
Ben oynamayacağım Tufan. Birlikte gideceğiz kursa. İkimiz öğreneceğiz ne öğreneceksek.
Hayda ben niye geliyorum ya? Ya bebek büyütmenin neyi var Allah aşkına? İşte yemeğini yedireceksin, altını temizleyeceksin. Arada işte gazını çıkaracaksın, uyutacaksın bu kadar.
Ha, bu kadar kolaydı yani.
Ya kolay tabii canım, Allah Allah. Neyi var? Ya Filiz o kadar kardeşi kursla mı büyüttü? Aynı da yapamam diyorsan ben yardımcı olurum yani.
Peki Tufan Efendi, peki. Senin bu iddialı laflarını ben sana bir bir yedirmezsem bana da Tülay demesinler. İsma, bak kuzenin.
Ne kuzeni ya?